Reddettiğine inanamıyorum. Normalde teklifim 20. günde gelirdi ama kıymetini bilmesi için Armando'ya üzerinde uyuması fırsatını veriyorum. 20. gün teklifin bu uçak için özel imal edilmiş şişme bir yatak. Ya da sana dünyanın herhangi bir yerinde saklı gizemli bir sandığın koordinatlarını veririm. Ve o sandığın içinde her şey olabilir. Çeyrek milyon dolar olabilir, Tesla olabilir, jetin kendinden daha değerli olabilir.
Ya.
Kararını duymak için yarın görüşürüz.
Bu uçakta ilk defa çok rahat bir uyku çekebildim.
Bakalım şişme yatağı mı seçecek yoksa gizemli hediyeyi mi? Gizemli hediyenin değeri de çeyrek milyon dolar. 20.
<laughs> Yaşasın.
gün.
Buyurun oturma, yemek ve yatak odama geçelim.
Dürüst ol. Gece nasıl uyudun?
Yavru bulutların üstünde uyumak gibiydi.
Sence bu yatak 100 günü tamamlama ihtimalini artırır mı?
Bu yatak varken eminim bedenim 100 gün dayanabilir.
Diğer taraftan rastgele koordinatlarda bu gezegenin herhangi bir yerinde gizemli bir kutu var.
Bu şu anda hissedebileceğim bir şey. Ben bu uçağı iyi bir uyku çekmeden uçuramam.
Şimdi bu şişme yatağı mı yoksa muhteşem, devasa, gizemli hediyeyi mi tercih edersin?
Uzun vadeli düşünüyorum. 100 günü tamamlamak için yatağı seçeceğim.
Yatağı mı?
Evet.
Gerçekten mi? Gizemli hediye mi? <laughs> Lamborghini.
Harbi mi?
Evet. Gece rüyanda Lamborghini görme de.
Hayır, uykumda sayarım artık.
Reddettiğine inanamıyorum. Carl yatağı seçti.
Aa tamam, yazık.